Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü olarak görevimiz, görev alanımızda seyreden gemilerin seyir emniyeti ve denizde can, mal ve çevre güvenliğini temin etmek. Bu anlamda 2200'ün üzerinde personelimizle 7 gün 24 saat görev halindeyiz. En son Aralık 2021'de gündüz koşullarında yaptığımız tatbikatımızı bugün gece koşullarında yapacağız. Tatbikatımızın amacı denizde seyir emniyetini kaybetmiş, sürüklenen bir gemiden 14 personelin tahliyesi olacak. Kara tahliyesi sistemini kullanacağız. Bu sistemde denizden ve havadan müdahale imkanı bulunmadığı süreçlerde karadan müdahale ederek insanları tahliye ediyoruz. Bu sistemde bir öncelikle gemiye bir kılavuz halatı göndereceğiz. Sonrasında bu kılavuz halatıyla bir makara sistemi kurarak bu sistemle insanları tahliye edeceğiz.
Sen de.
Dur, şimdi haber edecekler.
Ha, tamam, onu söylesene, çekelim.
Haber edecekler mi? Muratcan, denizdeki hareketli de şey yapabilirsin.
Öncesinde haberimiz olur mu?
3 dakika içinde atılacak. Ben size tekrar haber vereceğim aşağıdan aradıkları anda.
Gemide mahsur kalan 14 mürettebatı kurtardı.
Tamam, hazırlanış detayı aldım. Oradan gemiyi göreyim.
Oradan gemiyi
En uçta gördün mü?
Yok.
Ediyor.
Oo.
Evet, şu anda.